Cumartesi bir Sosyal Lig kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmur, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Tolgacığım. Merhaba herkese.
Merhabalar tekrardan. Ee, onuncu haftaya kadar geldik Yağmurcuğum. Ee, bu onuncu hafta videosunda e, genel klasmanda yanlış hatırlamıyorsam üç yüz on altıncı sıradayım.
Aynen.
Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ee, son iki haftadır biraz düşüşteyim ben. Yağmur, öyle söyleyeyim. Ee, yedinci haftaya kadar ilk yüz içerisindeydim. Sonra sekizinci hafta geldi. E, iki yüzlere çıktım. Şimdi de e, dokuzuncu hafta sonunda üç yüzlere kadar geri düştüm. Bu beni biraz e, daha da motive ediyor. Öyle söyleyeyim Yağmurcuğum sana. Çünkü iki yüzlerde kalmayı hep istemiştim. İlk e, on sekiz hafta bitene kadar. E, bakalım e, hedefimi tuttur, tutturabilecek miyim? Ben de merak ediyorum. E, geldik onuncu haftaya kadar Yağmurcuğum. E, onuncu hafta maçlarıyla alakalı istersen birkaç cümle konuşalım.
Hı hı.
E, neler söylemek istersin onuncu hafta maçlarıyla ilgili?
Şimdi onuncu haftada fikstüre şöyle bir baktığımda e, zorlu maçlar var. E, bir tık da kolay maçlar da var. Mesela Beşiktaş maçı. Beşiktaş e, Antep karşısında, Gaziantep Futbol Kulübü karşısında oynayacak. Yani nispeten biraz daha rahat maç geçecektir. E, derbi mağlubiyetini biraz daha unutturma açısından e, rahat bir maç olacaktır kendileri açısından. Adana Demirspor mesela Konyaspor'la, Konyaspor'un sıkıntıları var. Teknik direktör değişik, değişikliğine gittiler. Tam şu an e, kesin biri yok ama e, şu an boşta. O yüzden Adana Demirspor biraz daha rahat kazanabilir. E, diğer maçlarda Antalyaspor Başakşehir biraz daha zor geçebilir. Yani nispeten e, kolay ve zor maçlar var. E, içlerinden seçe seçe kadromuzu da oluşturduk. E, bakalım, merakla bekliyorum. Zor bir hafta, zevkli bir hafta olacaktır. Umut ediyorum ben de Tolga'cığım.
Teşekkürler Yağmur. Ee, ben de senin gibi düşünüyorum. Ee, zor maçlar var. Mesela zor maç denince benim aklıma şunlar geliyor. Hatayspor, Kayserispor maçı mesela çok zor bir maç bana göre. Ee, Fatih Karagümrük, Trabzonspor maçı çok zor. Özellikle bir maç var ki Yağmur, işin içinden çıkamazsın. Hani bir anda dersin ki Ankaragücü alacak, patlarsın. <laughs> Dersin ki Samsunspor son artık şeylerini oynuyor, yüklenir kazanır. Yine patlarsın. Çok zor bir maç. Ama e, bir yandan baktığım zaman ise böyle clean sheet beklediğim bir bazı maçlar var. Onlara değineyim kısaca. Sonra hemen videomuza geçelim. Ee, Adana Demirspor Konyaspor maçında ben e, clean sheet beklentim var. Çünkü Konyaspor çok kötü. Adana Demirspor son maçlarında kötü oynuyor ama bu maçta clean sheet de kapatacaktır. Çaykur Rizespor Galatasaray maçında ben e, Galatasaray'ın net bir skorla, iki sıfırlık bir skorla galip geleceğini düşünüyorum. E, Pendikspor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin de e, clean sheet yapacağını düşünüyorum. E, Fenerbahçe için bu maç e, golleri buldukça daha rahatlayacak bir maç olacaktır. Yine Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Beşiktaş'ın da senin de demen, demen gibi derbi maçından sonra mutlaka kazanacaktır. E, Burak Yılmaz yönetiminde Beşiktaş e, ilk galibiyetini alacaktır diye düşünüyorum. E, bu şekilde Yağmurcuğum kısaca değinmiş olduk maçlara. İstersen arkadaşları hiç e, bekletmeyelim. onuncu haftanın e, oyuncu tercihiyle başlayalım. İstersen bu hafta sen başla. Senin onuncu hafta oyuncu tercihlerin kimler oldu?
Tabii. Evet, onuncu haftaya geldik dediğin gibi Tolgacığım. Ee, benim kadromda kaleden ben başlayayım. Ee, Livakovic ve Ertaç Özbir'i ben kadromda düşünüyorum ee, kalede olarak. Ee, ben Fenerbahçe ve Adana Demirspor'un rakiplerine karşı özellikle gol yemeden rahat galip geleceklerini düşündüğümden e, Livakovic ve Ertaç'ı e, kadroma alacağım. E, kafamda öyle kurdum e, kale olarak. E, defansa geldiğimde Ferdi Kadıoğlu, Kevin Rodriguez, Arthur Masuaku, Yusuf Özdemir ve Wink. Bu Kasımpaşa Spor'un sağ beki Wink. Ee, efendim?
Benim adamım. Benim adamım diyorum.
Evet, <laughs> evet, evet Tolga. Ee, bu hafta da benim adamım olacak inşallah. <laughs> Golleriyle biraz.
Belli olmaz. Belki ben de tercih ettim. <laughs>
Aynen, ikimizin adamı o zaman.
Tamam.
<laughs> ee, şimdi Kevin Rodriguez ve Ferdi Kadıoğlu e, bu hafta asistleriyle bence ön plana çıkacaktır. Son haftalarda yani iyi oyununu, iyi oynadıkları maçlarda skor katkısı veremediler ama ben bu hafta bir şekilde katkı vererek bize ekstra puanlar, bize ekstra puanlar getireceğini düşünüyorum. Ee, ve hafta şeye baktığımda heh, e, Beşiktaş'ta da şimdi Galatasaray maçında Salih'in sakatlığından dolayı orta sahada oynatamadığından Türk statüsü sıkıntısından dolayı Masuaku'yu oynatamadı Burak Yılmaz. Ee, Zayni Dinovo oynattı Türk statüsü gereği ee, ve sıkıntı yaşadı. Bayağı bir sıkıntı yaşadı. Hatta felakete uğrayabilirdi. O yol geçen alı oldu neredeyse orası.
Doğru.
Ee, sonradan değişiklik yaparak biraz daha toparladı. Masuaku'yu soktu mecburiyetten. Ya ben bu hafta bir şekilde bir yolunu bulup Masuaku'yu oynatacağını düşünüyorum. E, çünkü çok şart, ihtiyacı var. Zaynutdinov orada olmuyor. E, Onur Bulut da ters kanatta. O yüzden e, sıkıntı yaşar, yaşata, yaşayabilir. O yüzden ben Masuaku'yu oynatacaktır ve asistiyle bir şekilde asist bulup bize katkı verecektir diye düşünüyorum. Orta sahaya geldiğimde Yunus Belhanda, Szymański, Dele Bashiru, Aytaç Kara, Tolga Ciğerci ve Gedson Fernandes. Ee, ben Belhanda'nın baktım, istatistiğe baktım. Ligde üç golü var şu ana kadar. Ee, bence geçen hafta, geçen senenin bir tık altında performans sergilemiş. sergilemiş. Ee, bu yüzden de ben son haftalarda biraz daha düşük performansta e, katkı veremiyor skor anlamında. Ya bu hafta Adana Demirspor Konyaspor'la oynuyor. Tam işine göre bir rakip diye düşünüyorum. E, Belhanda'nın da ekstra katkı vererek, skor katkısı vererek puanlar kazandıracağını düşünüyorum bizlere. Ee, ayrıca ve özellikle Aytaç Kara'dan bahsetmek istiyorum. Ben Aytaç Kara bu, bu senenin sürpriz adamı oldu bana göre. Ee, geçen iki haftaya önceye kadar ikişer ikişer atıyordu.
Evet.
Maç ikişer gol, ikişer gol geliyordu ve biz alamadık. Daha doğrusu ben kendi açımdan söyleyeyim. Eksi, puan kazanamadım ama puan kazananlar çok güler güldüler Aytaç Kara'dan. Yüzleri çok güldü. O yüzden ben bu hafta alacağım kadroma. Ee, Kasımpaşa İstanbulspor'la oynuyor. Evet, İstanbulspor'la oynuyor. Ya, rahat galibiyet gelecektir Kasımpaşa tarafından. İstanbul derbisi bir nebzede. Semt derbisi diyelim. Ee, ve Kas- şey Aytaç'ın da skor katkısı vererek e, puanlar getireceğini düşünüyorum bu hafta. Forvet'e geldiğimde Abubakar, Edin Dzeko, Onuachu, Alisov ve Renat Dadaşov. Şimdi Beşiktaş geçen hafta derbi mağlubiyetini bence unutturmak açısından bu hafta güzel performans göstererek galip gelecektir. Yine videonun başında dediğim gibi Abubakar'ın da golleriyle katkı vereceğini düşünüyorum. Ben gol ve goller atacağını düşünüyorum. Ee, <coughs> pardon. Ee, Dadaşov'a gelip Renat Dadaşov ben sürpriz kadromda. Ben bu haftanın sürprizi olarak ben düşünüyorum. Ee, son iki haftada bir önceki hafta Fener geçen maçta Fenerbahçe'yle oynadılar. Ee, önceki haftada iki gol atmış. Ee, iki gollük bir performansı var. Fenerbahçe maçında da güzel performans gösterdi bence. İzledim de maçı ben. Ee, yani gol atamadı ama performansı iyiydi. Ee, son haftalarda formunu yükseltti. Ben bu haftada gol bulacağını düşünüyorum. İlk on birde oynayacak, oynayarak gol bulacağını düşünüyorum ki zaten Cuma günü ilk maç, ilk haftanın ilk maçlarından zaten kadroyu da göreceğiz. Ona göre kararımızı da veririz ya da son dakikada e, kanallarımızda bahsederiz, söyleriz. Ben ama Dadaşov'u söyle, seçeceğim. E, sürpriz gol bulup hani ekstra puan getirecektir. Son olarak da Alisov. Ben geçen hafta artık Alisov'un oynayacağını düşünüyordum dedim. Ama Emre Belözoğlu beni yanılttı. E, yedek oynattı. yetmişinci dakikadan sonra girdi. Bir şey de yapamadı çok fazla. Puan getiremedi. Ama ben bu hafta yine seçeceğim kadromda. Artık Alisov'un ilk on bir oynayıp Emre Belözoğlu'nun bunu görüp ilk on bir oynatıp e, formunu yükseltmesi lazım. E, ben bu hafta Samsunspor karşısında artık ilk on bir oynatacağını düşünüyorum. Çünkü geçen hafta yenildiler. Çok kötü performans gösterdik Ankara Gücü. Bu hafta oynayıp ilk on birde oynayıp gollerini bulacağını ve ekstra puanlar bize getireceğini ben düşünüyorum. Ve ümit ediyorum. Kadroma da Alisov'u da alacağım. Benim bu haftaki kadrom bu şekilde Tolgacığım. Ee, sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler Yağmur. Ağzına sağlık. Ee, senin de kadronu çok beğendim. Umarım e, tercih ettiğin oyuncular güzel sosyallik puanı kazanır diyorum.
İnşallah.
Ben, ben geçeyim kadromu istersen hemen.
Teşekkür ederim.
Ee, benim bu hafta kaleci tercihlerim Livakovic ve Muslera oldu. Bu iki kalecinin de gol yemeyeceğini düşünüyorum. Hatta gol yememeye en iyi iki aday.
diye düşünüyorum. E, güzel sosyallik puanı kazandıracaktır iki kaleci. O yüzden iki ismi tercih ettim. Hemen e, defansa geçeyim. Defansta Masuaku, Sacha Boey, Ferdi Kadıoğlu, Svensson, Yusuf Özdemir ve Wing Neto. Ee, ben de Neto'yu aldım Yağmurcuğum. Ona en son değinmek istiyorum. Masuaku'ya deneyeyim kısaca. Senin de demen gibi e, Zayredinov, yani Bahtiyar da deniyor galiba ikinci ismi.
Evet.
E, Bahtiyar e, sol bekte olmadı yani. Geçen hafta Galatasaray derbisinde gördük. E, Masuaku bu hafta yüzde yüz e, sol bek görevini alacaktır. Ki oyuna girdikten sonra da çok iyi oynadı. Hani hem e, Galatasaray'ın sağ kanattaki ataklarını kesmeye başladı, hem de Beşiktaş'ı o bölgeden hücuma soktu.
Evet.
Ben çok ben çok beğendim kendisini.
Aynen.
E, bu hafta da e, Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı oynayacak Beşiktaş. Ben bu hafta Masuaku'nun güzel sosyallik puanı kazandıracağını düşünüyorum. E, sonra Ferdi Kadıoğlu'na geçeyim. Şimdi Ferdi Kadıoğlu'nu alıyoruz ama Yağmurcuğum bir bakıyoruz Osayi Samuel gol atıyor.
<laughs>
Ben kara kara düşünüyorum. Ulan hani neden Ferdi Kadıoğlu gol ya da asist yapmıyor? <laughs> Yani sadece bazı maçlarda şey alıyoruz. E, gol yememe puanı alıyoruz. Hani bu belki bir nebze yeterli ama neden Osayi Samuel'in yaptığını yapamıyor diye kendi kendime düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
Ama gel gelelim ki o hafta bu hafta diyorum ben. Osayi Samuel'in e, Pendikspor e, deplasmanında e, skor katkısı vereceğini düşünüyorum. E, hemen Yusuf Özdemir'e geçeyim Yağmurcuğum. Yusuf Özdemir bildiğiniz gibi e, geçen hafta bir cezası bulunuyordu. Sarı kart cezalısıydı. Bu hafta da dinlenerek geliyor. E, çünkü çok zorlu maçlar oynuyor Alanyaspor. E, dinlenmesi de bir nebze benim için iyi. Çünkü oyuncuları sık sık takip etmeye çalışıyoruz. Bazen oyuncular e, kırkıncı ellinci dakikadan sonra yoruluyor ve yenik düşüyor. Yusuf Özdemir de bu dönemi dinlenerek atlattı. Hem milli ara da vardı. Güzel bir dinlenme geçirmiştir umarım. E, bomba gibi de sahalara döner diye beklentim var. O yüzden e, Yusuf Özdemir'in de güzel bir sosyallik puanı kazandıracağını düşünüyorum. Ve gel gelelim Wing Neto'ya Yağmurcuğum. Kasımpaşa'dan Wing Neto. Ben bu adamı ne zaman alsam gol atıyor.
<laughs>
Bir hafta gol atamadı. O da kendi kalesine gol atmıştı.
Evet.
<laughs> Yine gol attı. Yani zaten yorumlarda da arkadaşlar yazmıştı.
Bir hafta.
Yine gol attı diye. Ya bu hafta da Kasımpaşa'nın e, İstanbulspor'a e, bariz üstünlüğü olacağını düşündüğüm için e, burada da e, Neto bize güzel sosyallik puanı kazandırabilir. Defans tercihlerim ve yorumlarım bu kadardı. Hemen orta sahaya geçeyim. Orta sahada João Pedro Novais, Mame Thiam, Szymański, Gedson Fernandes, Kerem Aktürkoğlu, Aytaç Kara ve Yusuf Sarı'yı aldım. Ve başta da söylemeyi unuttum Yağmur ama ben bir tane kadromda dört beş bir taktiğini uygulamak istiyorum. E, defans ve orta sahayı kalabalık tutup forveti tekleyeceğim. Sanki bana bu hafta öyle bir hafta gibi geliyor. E, defansın ve orta sahanın bol tutulması gereken bir hafta gibi geliyor. Onu başta söylememiştim. Hemen e, orta sahadaki yorumlarımı devam edeyim. Mehmet Yam, Mehmet Yam'la başlayalım. Geçen haftanın yıldızı. Yani alsan pişman oluyorsun, gol atamıyor. Almasan yine pişman oluyorsun. Hat-trick yapıyor Yağmur. Hani ne yapacağız? Ama e, yine atıyorum iki ya da üç kadrosu olan arkadaşlar mutlaka en az bir tanesinde Mehmet Yam'ı almak zorunda diyorum artık. Çünkü bir bak bakıyorsun demin dediğim gibi hat-trick yapabiliyor. Çünkü bu hafta hat-trick kaptan seçenler, özür dilerim, uçtu gitti yani. Biz kadromuzda vardı ama kaptan seçmeyi tercih etmedik. Ama bu hafta hat-trick yaptı maalesef. Seçenleri de te- tebrik ediyoruz. Szymański, Yağmurcuğum Szymański'ye artık söz gerek yok. Bu ligin belki de en formda oyuncularından ilk üç sırayı zorlar. Hani belki de birinci sıradadır diyebilirim. Szymański'nin oyun tarzını çok beğeniyorum. Yani toplara müdahalelerini çok beğeniyorum. Ee, benim de sevdiğim bir oyuncu. Bu hafta da skor katkısı vereceğini düşünüyorum. Hemen Kerem Aktürkoğlu'na geçeyim. Kerem Aktürkoğlu bu maçları sever Yağmur. Çaykur Rize deplasmanına gidiyor Galatasaray. Ee, bu maçta ben hani hep diyoruz ya bazen kafamızda maçı kuruyoruz, oynuyoruz. Kim gol atar, kim de, e, asist yapar vesaire. Bu maçta benim için öyle bir maç oldu. E, Kerem Aktürkoğlu'nun gol ve asistiyle bu maçı Galatasaray bitireceğini düşünüyorum iki sıfır. E, bu hafta o yüzden Kerem Aktürkoğlu'nu biraz ağırlık e, ağırlıkta basmayı düşünüyorum. Senin de dediğin gibi Aytaç Kara, e, ben bu hafta da İstanbulspor'a skor katkısı vereceğini kesinlikle düşünüyorum. Hemen Yusuf Sarı'ya geleyim Yağmurcuğum. Şimdi Yusuf Sarı'yla şöyle bir kıyaslama yaptım Yağmur. Şimdi kafamda düşünüyorum. Hani Belhanda'yı mı tercih etsem yoksa Yusuf Sarı'ya mı tercih etsem diye düşünüyorum. Yusuf Sarı'yı tercih ettim son anda ama şöyle de bir istatistiğim var. Yani istatistik derken düşüncem var. Şimdi Yusuf Sarı'nın karşısında Guilherme oynayacak. Hani Guilherme çok atağa kalkıyor. Hani bir hem skor katkısı veriyor çoğu zaman hem de ileri gitmeyi de seviyor. Ee, Yusuf Sarı bu boşluklardan yararlanabilir. Ee, yararlanırsa da çok tehlikeli ataklara çıkarsa Adana Demirspor gol bulabilir. Bu da Yusuf Sarı'ya artı puan demektir. O yüzden ben
Ben ek- ekstra bir şey ekleyeyim mi Tolgacığım?
efendim?
Ekstra bir şey ekleyeyim mi Yusuf Sarı açısından?
Tabii.
Ben almıyorum bu hafta. Bir hafta almamıştım. üç asist yapmıştı. Ben bu hafta da almayı düşünmüyorum.
O hafta bu
Bence al. <laughs> İzleyicilerimiz almaz.
aynen bu hafta o hafta zaman herkese de buradan gönül rahatlığıyla e, Yusuf Sarı'ya evet.
Hat-trick yapar. <laughs>
<laughs> O zaman hemen e, forvet tercihlerime geçeyim Yağmurcuğum. Abubakar, Barış Alper Yılmaz ya da Bakambu, Edin Dzeko ve Adam Buksa'yı aldım ben. Abubakar geçen hafta çok fazla varlık gösteremedi Yağmur. Çünkü e, derbi maçında Beşiktaş takım halinde çok kötü oynadı. Hani bazı pozisyonlara girdiler ama e, istenilen performansı gösteremediler. Zaten Abubakar ligin ilk maçlarında da gol atamamıştı. Sonradan açıldı ama ben bu haftada e, tekrar e, gollere buluşacağını düşünüyorum. Hani gol veya gol atacağını düşünüyorum ben bu maçta. E, Beşiktaş'ta e, Abubakar almayan pişman olur diye düşünüyorum. Benim bütün kadrolarımda Abubakar'a yer veriyorum. Onun haricinde Barış Alper Yılmaz ve Bakambu dedim. Dzeko, Dzeko zaten e, her hafta gol ve gollerine devam ediyor. Asist de yapıyor bu adam. E, söylenecek bir şey yok. Bu hafta da kadrolarımızı alacağız. E, bu haftalık baktığım zaman Yağmurcuğum değinmediğim bir şey kalmadı. E, istersen hemen kaptan tercihlerimize devam edelim. Senin bu haftaki kaptan tercihlerin kimler oldu?
Teşekkür ederim Tolgacığım, değerli kadron için, açıklamaların için. Sen de güzel kadro yapmışsın. Umarım ikimiz de güzel <laughs> puanlar alarak güzel bir hafta geçiririz izleyicilerimizle birlikte.
Umarım.
Şimdi kaptan adaylarıma geldiğimde ben Abubakar ve Szymański diyeceğim. Ee, Abubakar ve Szymański zaten kanıtlamış bir şekilde kendilerine. Abubakar son zamanlarda, son haftalarda formunu yükseltti. Bir derbi maçında çok bir şey yapamadı. Ama bu hafta da gol bulacaktır. E, puan olarak da ekstra puanlar getirecektir. Kaptan olarak da ekstra puanlar getirecektir. Szymański zaten her hafta atıyor artık. Yani bir şekilde ya asist yapıyor ya atıyor. Ya bir şekilde hücum anlamında varyasyon gösteriyor. Artık kalitesini de gösterdi. Fenerbahçe'de nereden bulduysa çok iyi bulmuş futbolcuyu. Getirmiş, iyi ki getirmiş. E, ligimizde izliyoruz. Kaliteli bir futbolcu olarak. E, iki futbolcuyu ben önereceğim. İkisi de ekstra puanlar getireceğini düşünüyorum ben. Kısaca böyle söyleyeyim. Çok fazla uzatmadan.
Teşekkürler Yağmur. Ee, benim de bu hafta kaptan adaylarım orta saha bölgesinden seçecek arkadaşlar için Yusuf Sarı veya Szymański oldu. Forvet bölgesinden seçecek arkadaşlar için Abubakar veya Dzeko oldu. Zaten bu oyunculara ayrı ayrı çok değindim. E, bu oyunculara bütün kadrolarımda yer vermeyi düşünüyorum. Bize güzel sosyallik puanı kazandıracaklardır. İstersen Yağmur e, onuncu haftanın teknik direktör adaylarıyla devam edelim. Senin bu hafta teknik direktör adayların kimler oldu?
Benim bu hafta teknik direktör adayları Burak Yılmaz ve İsmail Kartal oldu. Ee, Burak Yılmaz'ı tam bakamadım. Şeyde var değil mi Tolga Hocam?
Var.
Ee, sosyal eklendi değil mi? Aynen. Burak Yılmaz ve İsmail Kartal diyeceğim ben. Ee, Burak Yılmaz'ı yine Gaziantep maçında Beşiktaş'ın rahat galibiyeti alacağından dolayı İsmail Kartal'ın da deplasmanda oynayacak ve deplasman puanından getirebileceği deplasman puanından dolayı ikisini bir seçmeyi düşünüyorum. İkisini öneriyorum. Ee, umarım önerdiğimiz güzel puanlar getirir.
Teşekkürler Yağmur. E, ben de bu hafta teknik direktörü olarak e, Patrick Kluivert ve İsmail Kartal'ı seçtim. E, İsmail Kartal konusunda sana katılıyorum. E, deplasman puanı artı iki puan olarak hanemize yazdırabiliriz. Ama bir yandan da Patrick Kluivert aklıma çok e, geliyor. Çünkü Konyaspor'da e, yanılmıyorsam sağ bek Ahmet
Olsun.
Ahmet Oğuz da sarı kart cezalısı. Yani defansa zaten bayağı bir olumsuz davranıyorlar. E, bu hafta Adana Demirspor acımaz diye düşünüyorum Konyaspor'a. O yüzden e, bu maç farkı da gidebilir. Bilemiyorum ama her ihtimale karşı Patrick Kluivert'ta tercih ettim. E, teknik direktör adaylarımızı bitirdik. Hemen kara tercihlerine geçelim Yağmurcuğum. Senin bu hafta kara tercihlerin kimler oldu?
Benim kariyer tercihlerim kaleci de e, Ertaç Özbir, defansta Ferdi Kadıoğlu, orta saha Szymański, forvette Abubakar diyorum. Zaten videomuzun başından beridir de söylediğimiz üzere e, ayrı ayrı hepsini övdük. E, kadrolarımızda bekliyoruz. Puanları, ekstra puanlar alacağını düşünüyoruz. O yüzden çok fazla söylemeye gerek yok. E, az Karayas'ın bu, bu haftaki bu şekilde.
Teşekkürler Yağmur. Benim de bu hafta Karaas'ında e, kalede Livakovic, defansta Ferdi Kadıoğlu, orta sahada Szymański ve forvette de Abubakar olacak. E, Dzeko konusunda e, Dzeko'ya güveniyorum. Fakat e, Abubakar'a bir tık daha fazla güvendiğim için Abubakar'ı tercih ettim Yağmur. Hani bu dediğim oyunculara dediğim gibi e, zaten videomuzda çok yer verdik. E, bu oyuncuların skor katkısı vereceğini düşünüyorum ben de. E, bakalım onuncu haftada neler olacak. Oyuncu tercihlerimizi bitirdik Yağmurcuğum. E, kaptan adaylarımızı bitirdik. Teknik direktör adaylarımızı bitirdik ve karaas tercihlerimizi bitirdik. Bu videonun hem yorum kısmında hem de açıklama kısmında bizim hem YouTube hesabımız hem de e, Telegram hesaplarımız var. E, YouTube hesabımıza abone olabilir. E, Telegram kanallarımıza da e, takip edebilirsiniz. E, burada biz gerçekten güzel içerikler yapıyoruz. E, Telegram kanalında çok yoğun aktif çalışıyoruz. E, YouTube'a da abone olursanız seviniriz diyorum. E, istersen videoyu kapatalım Yağmurcuğum. Var mı son söylemek istediğin birkaç cümle?
So, bu hafta güzel bir hafta olsun. E, bol puanlı hafta herkese diliyorum. Bol puanlı haftalar diliyorum. E, umarım seçtiğimiz futbolcularımız, e, oyuncular hepimizin işine yarar. Sizlerin de işine yarar, bizlerimizin de işine yarar. E, güzel bir hafta olsun, bol puanlı hafta olsun ve e, yüzümüz gülsün diyorum. E, bu şekilde kapatıyorum ben de son cümlelerimi.
Teşekkürler Yağmur. E, onuncu hafta videosunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hani aklınıza gelen herhangi bir soru olursa hem bu videonun e, yorum kısmına yazabilirsiniz. İsterseniz Telegram'da bağlantı paylaşıyoruz. Onların altına yazabilirsiniz. Veya özel olarak ulaşmak isterseniz e, hem benim Instagram'ından hem Yağmur'un Instagram'ından bizlere ulaşabilirsiniz. Hani biz size burada elimizden geldiği kadar e, ne verebiliyorsak vermek istiyoruz. Çünkü biz bu işi yapıyoruz ama hani herkes faydalansın. E, bizim bilgi birikimimiz hani yüzde yüz değil ama e, ne kadar bu zamana kadar birikim yaptıysak, ne kadar böyle size fayda sağlayabilirsek elimizden o kadar e, yardım etmek istiyoruz. Bu kadar da Yağmurcuğum. Umarım e, herkes e, seçtiği oyunculardan pişman olmaz, pişmanlık duymaz diyorum. Ve e, onuncu haftanın videosunu kapatalım istersen. E, onuncu haftada bol puanlı haftalar diliyoruz arkadaşlar. on birinci haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.